Herkese selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir pazar sabahından hepinizi saygıyla selamlıyorum inşallah. Evet. Sabah yine ayaz vardı. Hava soğuk ancak çok da güzel bir güneş var. Köye geldim bugün. 25 Ocak 2025 bugün. Traktörümüzü alacağım. Ne yapacağız? Yaklaşık, hatta yaklaşık demeyeyim, bir ay önce fındık bahçemizdeki dal budama kesme işlemlerini sonlandırmıştım. Bitmedi ancak artık sezonun son dal kesme ve budama işini yapmıştım. Bir aydan beri de fındık bahçesine gidip dallarımı kaldıramadım. Bugün inşallah traktörümüzü alıyoruz. Ekipmanlarımızı aldık, malzemelerimizi aldık. Neler aldık? Baltamız burada. Şöyle, bugün yanımda pürmüz getiriyorum. Sağ olsun Tekin abi bana dün akşam kendisiyle konuşurken ateş yakmakta zorlanıyorsan pürmüz varsa pürmüz götür dedi. Hiç aklıma gelmemişti. Akıl akıldan üstündür diye bir atasözümüz var. O yüzden sağ olsun Tekin abiye de buradan selamlar. Şimdi ne aldık başka? Yağımız var. Zincir yağımız. Yağlı benzinimiz var. Burada canavarımız, burada küçük canavarımız Eko. Yine suyumuzu aldık. Şimdi traktörümüze mazot koyacağım. Bakalım mazotumuz var aslında ama böyle köylere gelirken malum mazot fiyatları gitgide yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. O yüzden biz de her geldiğimizde parça parça mazot alıyoruz. Bakın mazotumuz içeride görünüyor. Ama yine de depomuzu dolduralım. Birden boşaldığı zaman bizim gibi küçük çaplı üreticiler için zor oluyor. Gerçi herkes için zor olur. Mazotumuzu da dolduralım değerli dostlar. Buradan yola koyulalım. Artık videonun devamını bahçede dal yakarken, dal keserken, bir şeyler yaparken göstereceğim inşallah. Yalnızım. Bugün Şakir abi yolda. Bir aydır bahçeye gidememin sebebini de söyleyeyim. Şakir abi bir umre ziyareti için kutsal topraklara gitmişti. Umre vazifesini yaptı, geldi. O yüzden ben de o yokken bahçelere gidemedim. Dükkanda da işlerim vardı. Şimdi inşallah bahçemize doğru yol alacağız. Ben mazotumu koyayım, çıkayım, tarlada görüşürüz. Evet çok değerli takipçilerim, tarlamıza, bahçemize geldik. Pürmüzle yakması çok kolay oldu. Allah razı olsun. Hiç aklımıza gelmeyen bir şeydi. Pürmüzümüz var ama aklımıza gelmiyordu. Tekin abi çok sağ ol. Ateşimizi yaktık. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle bir budanmış yerleri önce kısaca bir göstereyim. Burası 15,5 dönümlük tarlamızdayız şu an. Dal kestiğimiz ve budama yaptığımız kısımlar böyle temizlendi. Peyderpey bitirdik, temizledik. Artık bahara doğru, gübre atma dönemine doğru hazırlığımızı bitiriyoruz. Şimdi bu şekilde tutuşturdum.
Şurada da pürmüzümüz, ekipmanlarımız burada. Şimdi şöyle bir dönelim. Biraz hızlı geçiyorum ama ateşe de yetiştirmem lazım. Yalnız olduğumu söylemiştim videonun başında. Neler yapıyorum? Aslında bu şekil atıp yakacaktım ama bunlara kıyamadım. Artı yanması zorlaşıyor. Şunu da baştan söyleyeyim. Birçok kişiniz dal budama, pardon, dal öğütme makinesi alırsan daha iyi olur, gübre yaparsın diyebilirsiniz. Evet, aklımda. Allah nasip kısmet ederse zamanla peyderpey yapabiliyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda, ya daha doğrusu paramız oldukça ekipmanlara yatırım yapıyoruz. Değerli dostlar, onu da buradan belirteyim. Dal öğütme alırsak öğütürüz, gübre de yaparız. Şimdi kesim motorunu da getirmiştim, Eko'yu. Şu an ona pek ihtiyaç kalmadı. Olduğu yerlerde şöyle bir dolaşayım. Ateş şimdi biraz uzak kaldı. Aslında yakın gibi görünüyor ama yalnız olduğum için orası şu an uzak bir mesafe. Böyle budadıklarımı ayırıyorum. Şu kesilmiş kısmı bir göstereyim. Yaklaşık 80-90 ocaklık kısım burası. 90 küsur ocak kesmiştik burada. Şöyle gördüğünüz gibi her yer dal. Hava da bugün bu aralar müsaade etti ama bu da çok iyi bir şey değil. Onu da belirteyim. İnşallah artık Ocak ayını ortaladık ve sonlarına doğru geldik. Ocağın son çeyreğindeyiz. İnşallah bir kar yağarsa iyi olacak. Ancak şunu da belirteyim. Yağmur yağıp soğuklar böyle giderse buna da şükür. Çünkü her sabah ayaz oluyor, don oluyor. O yüzden fındıklar yeterince soğuklanmayı alıyor diye düşünüyorum. Eksiye düşüyor geceleri hava. O yüzden gayet güzel fındık için. İnşallah bakalım bu sezon nasıl alacak. Bakın şöyle bir budama yaptım. Zaten burada bu kadar obur dal fazla diye bir video çekmiştik. O obur dal fazla olan ocağımızın şu anki dal sayısı ve obur sayısı burada. Şimdi şurada bir noktam daha var. Daha önceden fındık ışkınlarını, filizlerini attığımız bir nokta. Burada da ateş yakacağım. Yavaş yavaş. <laughs> Yoruldum. Burada da ateş yakacağım. Bunlar tabii çok Mayıs, Haziran ayından kalan 6 yaştır bunların. Şöyle bir bakalım. Ne durumda? Bakın çakıl çakıl ıslak. Şimdi buna burada da bir ateş yakarım buraya geldiğimde. Şimdilik orada yakacağım. Orada devam edeceğim. Ne yapıyorum? Bir yandan bu diyorum, bir yandan ateşe taşıyorum. Bir yandan bu diyorum, ateşe taşıyorum. Yani biraz zor ama kolay para yok. Onu söyleyelim. Tabii fındıkla uğraşanlar bilir. Fındıkla uğraşanlar yorumlarını yaparlar. Fındıkla uğraşmayanlar da neler yaptığımızı görüp yine yorumlara bekliyorum değerli izleyenlerimiz. Şimdi ben şöyle kameramı uygun bir yere koyup şurada size nasıl yaptığımı da bir göstereyim. Baltam nerede? Burada.
Evet. Alaplı'dan almıştım bunu. Daha doğrusu Alaplı'dan getirtmiştim. Bizim grebemiz var biliyorsunuz. Grebe diyen var, gürebe diyen var. Hatta Trabzon'da tara diyorlarmış. Geçen Emre İlhan kardeşim de onunla ilgili bir video paylaştı. Neydi markası? Fiskars olması lazım. Onun grebesi vardı. Memnun musun dedim. Memnunum dedi. Onu da deneyebiliriz. Bugün grebemi getiremedim. O yüzden baltayla devam ediyorum. Baltam çok güzel, çok keskin. Alaplı yapımı orijinal. Böyle fındıkçı baltası. Bir tarafı kazma gördüğünüz gibi, bir tarafı balta. Bunu bilmeyenler de baksınlar. Baltayla filiz alma diye bir videomuz var. Değerli abim Mehmet Ali Yalçın kendi YouTube kanalında da benim o videomu paylaşmıştı. Çakıyla filiz almak yerine bizim burada baltayla alıyorlar çoğu kişi. Böyle kökten dipten alıyorlar. Balta zarar verir mi diye söyleyemedim. Balta zarar vermiyor mu diyenlere yıllardır burada bu iş yapılıyor. Zarar vermiş olsa fındık olmazdı. Demek ki zarar vermiyormuş. Böyle kökten dipten temizliyorlar. Çok daha güzel temizlik oluyor. Şimdi kameramı şuraya koyabilirsem eğer sizlere birazcık şurada bakalım nasıl bir görüntü verebiliriz, bakacağız. Tabi uygun bir yer bulabilirsek. Bir saniye, ben şurada bir durdurayım kamerayı, yerini ayarlayayım, ondan sonra devam edeyim. Çok uygun olmamakla bir yere koydum. Bakalım ne alemde çıkacak. Şöyle. Şunları zaten ayırıyorum direkt. Hiç şey yapmıyorum. Şöyle. Bu şekilde ayırıyoruz değerli dostlar. Yine burada temizlediğimiz kenara.
Şöyle dalı göstereceğim size şimdi. Şu dalın kalınlığını görün. İnşallah görüntü alabiliyoruz. Bakın. Hatta şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ayağım kalınlığında bir dal. Bunlar zaten öğütme olsa da bunlar geçmez. Mecbur budama yapacağız. Bu şekilde budamaya devam.
Ne kadar çekebildim bilmiyorum. Şimdi hani derler ya, ekmeğini taştan çıkarmak. Biz de ekmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Bu dallarda, tarlalarda, bahçelerde. Değerli dostlar, ben aslında fındıkla ilgili izleyenler çok var. Allah'a şükür. Kanalımız her geçen gün büyüyor. Amacım fındıkla izleyenlerden ziyade Ege bölgesindeki, Marmara bölgesindeki, Akdeniz, ne bileyim İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Türkiye'nin her neresinden izliyorsanız, hatta dünyada şu an hangi ülkede izliyorsanız bu işi bilmeyenlere bunu göstermeye çalışıyorum. Bir şey öğretmek gibi değil. Gayemiz, amacımız yok. Amacımız şu. Ateşte sönmek üzere. Şöyle, ben bugün bu ateşe yetişeceğim diye uğraşmıyorum. Amacım şu, gayem şunu söyleyeyim. Atlamayalım konuyu. Yaptığımız işleri, köy işlerini, köydeki zorlukları, kolaylıkları, köyün güzelliklerini, cefasını, her şeyini doğaçlama olduğu gibi ne yapıyorsak göstermeye çalışıyorum. İnşallah çok kitlelere hitap ederiz de çoğu kişiye örnek oluruz. Bakın şimdi ateş bitmek üzere. Hemen kapatacağım. Bu tekrar başlayacak. Onu getireceğim. Ha, buna yetişeceğim diye bir gayem yok. Bunu yaktığım için buna şu an getiriyorum. Bir yandan da dinlenmiş oluyorum. Akşama bol bol Tiyokas jel süreceğim kollarıma. Çünkü kollarımda, omuzlarımda yırtık var. Aslında bu işi çok yapmamam gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Acındırmak gibi niyetim yok. Onu baştan söyleyeyim. Bugün böyle oldu. Geçenlerde sağ olsun Mehmet'le Faruk abi gelip diğer kısımları onlar budamasını yapmıştı. Onların da işleri olduğu için bu işi bugün ben yapacağım. Çünkü havalar her zaman bize bu toleransı, izni tanımayabilir.
Hazır bu havayı bulmuşken bunu yapacağız. Mecburen bu işlerdeysek yorulacağız. Kolumuz ağrıyacak, bacağımız ağrıyacak ama devam edeceğiz. Nereye kadar? Gücümüzün yettiğine kadar. Öyle bir gün, tarih, saat yok. O yüzden şimdi ben oradaki dalları da şöyle bir kameramı koyup çekeyim. Ateşe atayım. Videoyu da bitirelim. İzlediğiniz için, yorum yaptığınız için, yorum yapanlara, izleyenlere, yapmayanlara fark etmez. Herkese teşekkür ediyorum. Amacımız kanalımızı büyütmek. Sizden ricam kanala abone olursanız, bakın ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir abonelik, ücret hiçbir şey yok. Abone tuşuna basacaksınız, abone olacaksınız. Bana değer verdiğinizi ben daha iyi anlıyorum. Hoşumuza gidiyor, mutlu oluyoruz. Daha çok kitlelere hitap ediyoruz. Biliyorsunuz bunun bir algoritması var. O algoritma ne kadar izlenirse, ne kadar o beğeni yapılırsa, o beğeni tuşuna ne kadar basılırsa diyor ki YouTube, ha bu kişi izlenebilir, biz bunu kitlelere ulaştıralım diyor. Amacım o. Söyleyeceklerim bunlar. Çok hani bu aralar video çekemiyorum. Haftada bir videoya düştük. Zaten bir aydan beri köye gelememiştik. Aslında geldim gittim geldim gittim ama iş yapamamıştık. O yüzden bu ara kusuruma bakmayın. Hoşçakalın değerli dostlar. Allah'a emanet olun.